Nothing at all. Nothing at all.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bunu oynayacağız. Neyse. Hadi oyuna başlayalım bakalım. Bunu mu almaya çalışacağız? Ne yapacağız ya? YouTuber savaşlarına girdim. Bu çıktı. 10 tane ayı diyor. 10 tane ayıyı nasıl yakalayacağız lan? Çüş. Aa, bunu açtım. O kadar para toplayacağız. En çok peti yapmaya mı çalışıyoruz? Bana da bırakın da birazcık. Para buldum. Oğlum ben alacaktım ya onu. Oğlum bana da para bırakın lan. Oğlum camış gibi alıyorsunuz lan. Şuraya bakayım. Oğlum hiç mi kalmadı lan para? Aa, buldum. Ben de buradakini alırım. Şunu da alırım. Sonra bir de bunu alırım. Sonra da gelirim. Bunu alamam. Bunu da al. Bu neymiş? 70 istiyor, çüş. Oğlum yapamadım. Neyse. Multiplayer falan. İşte arkadaşlar bunu oynuyoruz. Dördüncü olmuşum be. 40 points tamam. Şimdi ne oynayacağız? Valla ben videoya başlarken oyun başladı. İşte. Valla sıralamada ben yokum ya. Sonunda kaçırdım. Burada mini game seçiyoruz. Adamını mı seçti? Tamam ben de bunu seçiyorum. Ne yapacağız ki burada? Vallahi bakalım ne yapacağız. Ben de merak ediyorum. Hadi başlasın. Ve başlıyor. Oğlum var ya şu sahne çok hoşuma gidiyor be. Birazcık Among Us'a benzetmişler. Neyse. Gene mi aynısı lan?
Open eggs to hatch pets.
Pets increase your multiplier for coins.
Oğlum niye her seferinde farklı birisi konuşuyor? 3, 2, 1, go. Bunlar benim lan, dokunmayın lan. Dokunma lan paralarıma. Dokunma lan paralarıma. Al bakayım bundan. Tamam, bir tane de bundan al. Al bundan da. Oo, yalnız pet aldıkça daha çok para alıyoruz lan. Oğlum bak. Sevdim la şimdi oyunu. Bir tane daha aldım. Üf. Al şundan da. Bir tane daha bundan al. Hadi lan şundan da alacağım. Üf, aldıkça alıyorum be. Tamam. Şundan da al. Sen de açıl. Oğlum yalnız harbi bayağı bir abarttım ya galiba. Üf. Bu çıktı. Bundan da açtım. Birinci oldum mu la?
Let's see how things stacked up.
Oğlum gene mi bu adam birinci oldu? Çüş. Ben buradan 200 aldıysam o ne kadar topladı la acaba? Oğlum bu sefer ben ikinciyim la. Oğlum beşinci ne alaka lan? Ha, geç geldiğim için olabilir. Bir kere kazanmışım. Dur bakayım neler varmış. Team versus. Tamam lan, ben şunu seçtim. Sonra o 10 win'de giriliyormuş. Tamam, oyun başlıyor. Video kaç dakika oldu? 6 dakika, tamam. Üf, böyle vs atacağız.
From the opposing team off of the platform.
3 tane canımız var. Bakalım hangi takım kazanacak diyor. Biz kazanacağız lan. Ha, kendimi de gördüm orada, tamam. Üf, oklarla da gittiğimiz yer görünüyor lan. Alın bakın, birbirimizi ittirmeyek lan. Hadi lan, gideceksin, gideceksin. Gitmedi. Lan ben gidiyorum oğlum. Lan. Lan bir gidin lan. Lan. Niye özellikle bana rushladılar? Oğlum space'e basınca öyle olmuyor muydu? Kimi izliyorum la ben şu anda? Kemal'aymış. Kameraman. Bakın şu anda ortada tek canı kalan pembeyi izliyoruz. Ve attılar, güzel. Şimdi de Red Rabbit diye birisi. Oğlum. Hadi lan. Hadi lan, kazanabiliriz lan. <laughs> Kendi arkadaşı. Oğlum o niye öyle aşağıya atladı lan? Aa, birer can kaldı lan ikisinin de. Üf, bir tanesi kendi kendine düştü. Hadi lan, atıyorsunuz lan. Oğlum gidin lan yukarı. Lan. <laughs> Düşürdü. Hadi kim alıyor? Üf. Oğlum ya. Birazcık daha bekleseydi. Olmaz mıydı? Kaybettik. Oğlum kötü kaybettik ya. Aa, 2-1. Biz öndeymişiz lan. Neyse. Şimdi ne geliyor? Dur bakayım. Çok pahalı be abicim ya. 500 bu Sabrina'yı mı alacağım? Oğlum gider başka şunu alırım daha iyi ya. Tamam. Neyse. Hadi bir el daha oynayayım da sonra bitsin. Ne çıkıyor lan, kaçırmıyorum. Ah, onu seçtim de. Tamam. Üf, takıma bak. Ana herkes tek.
Each mole type awards different point values.
Galiba çekiçle bunların kafalarına vuracağız.
Watch out, some moles have special abilities.
Ha, bu kırmızılara vurmayacağız. Tamam. Başlayalım bakalım.
Ready? 3, 1, go!
Yanda da tuşları gösteriyor. Üf, altınlar. Şuna da vur. Üf. Maviler 8 veriyor lan. Şu kahverengiler 1. Maviler 8 veriyor. Altınlar da 5. Tamam. Vallahi bu mini games acayip iyiymiş lan. Tabii birçok kişi de acayip kasıyordu. Oğlum ne oldu lan bana? Kırmızıya mı bastım? Oğlum ne oldu lan? Ne vurdu bana? Oğlum benim boyum niye kısaldı lan? Oğlum bana bir şey vurup duruyor da ne? Neyse. Şunu da vur. Oğlum onu ben vuracağım lan. Oğlum boyum kısalmasaydı ben vuracaktım ya ona. Oğlum daha az önce tertemizdi lan. Tüh, gene dördüncü oldum.
Let's see how things stacked up.
Bu kız kazanmış. Ana dördüncü de mi olamadım? Da beşinciye düşmüşüm be. Yukarıda üçüncü diye gösteriyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Devamını istiyorsanız like atın ve abone olun. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.